Bitcoin dirençten dönüş sinyalleri vermeye başladı arkadaşlar. Bitcoin'in şu anda yirmi dokuz bin seviyesini geçeceğini düşünmüyorum. Çünkü teknik indikatörler ve hemen hemen her faktör düşüşü göstermekte. Kısa vadeli grafiklerde yükseliş olabilse de ufak sıçramalar sonunda daha güçlü dirençler karşımıza çıkabilir ve düşüş daha da derinleşebilir arkadaşlar. Bakın zaten günlük grafikte kısa vadeli ortalamaların altına düşmüş durumda. Biliyorsunuz kısa vadeli ortalamalar bizlere trendin gücünü gösterir. sekiz ve on üç günlük hareketli ortalamaların altında Bitcoin'de takip edebileceğimiz yakın destek yirmi altı bin beş yüz seviyeleri iken daha altında iki yüz haftalık ortalama arkadaşlar yirmi beş bin iki yüz yirmi beş bin üç yüz seviyeleri olabilir. Aynı zamanda günlük grafikte R S I'da güçlü bir negatif uyumsuzluk var arkadaşlar. Bakın üç günlük grafiği açtığımda buna benzer bir şey daha önce altmış dokuz K'dayken yaşamıştık. Bakın fiyat burada yükselirken R S I indikatörü bize burada güçlü düşüşler yaşadı. Önemli düşüş sinyalleri verdi. O sebeple aynı şeyler aslında şu anda burada yaşıyoruz. Fiyat yükselirken R S I alçalan tepeler oluşturmakta arkadaşlar. Bu bizlere üç günlükte önemli bir düşüş sinyali. O sebeple longlara daha çok dikkat etmeliyiz şu sıra. Özellikle dolar endeksi destekteyken şu anda long işlemlere birazcık daha düşünmeliyiz arkadaşlar. Günlük grafiği incelediğimde şöyle bir bayrak formasyonu karşıma çıkıyor. Bayrak formasyonlarını biliyorsunuz, yükselen trend bayrak formasyonları yükselişin devamı anlamına gelir. Kırıldığı noktadan bayrak direğe kadar bir yükseliş görürüz, bekleriz arkadaşlar. Fakat şu anda gerek dolar endeksinin destekte olması, gerek bankacılık krizi ve A B D ekonomisinin güçlü duruşu bir düzeltme gelebileceğini gösteriyor arkadaşlar. O sebeple düşüşlerde ilk desteğimiz, ilk önemli desteğimiz bayrağın alt noktası yirmi altı bin altı yüz seviyesi. Daha aşağılarda önemli desteğimiz bir önceki tepe seviyeleri yirmi beş bin iki yüz yirmi beş bin üç yüz seviyeleri arkadaşlar. Olur da fiyat buraya gelirse çok güzel long pozisyonlar oluşur diye düşünüyorum. Çünkü halving dönemi yaklaşırken daha uzun vadede Bitcoin tabii ki çok olumlu. Biz sadece bu yükselişin bir düşüşünü beklemekteyiz. Bu bir düzeltmesini beklemekteyiz. Onun dışında Bitcoin çok olumlu arkadaşlar. Şu an bu bayrak formasyonunun yirmi altı bin altı yüz desteğini ve daha sonra yirmi beş bin üç yüz desteğini takip edeceğiz. Burada bir long denemesi yapılabilir. Daha sonra eğer burası kırılırsa ve olur da fiyat yirmi beş bin üç yüzlere gelirse buralar, bu bölgeler süper alım yerler diye düşünüyorum arkadaşlar. Grafiğe birazcık daha yakından baktığımda bayrak formasyonunun iki kademe oluşturduğunu görebiliriz. Bakın bu gri bölge yirmi yedi bin beş yüz yirmi altı bin altı yüz seviyelerine denk gelmekte. Fiyat bunu, buranın üzerinde kaldığı sürece sürekli yirmi sekiz bin yedi yüz seviyelerini denedik. bir, iki, üç, dört, beş, altı kere denedik arkadaşlar ve hala geçemedik. Ve şimdi tekrardan desteğe, ara desteğe yirmi yedi bin beş yüzlere bu bölgeye bir deneme yapıyoruz. Olur da fiyat buraya gelip buradan bir sıçrama yaparsa bu sefer karşımıza yirmi sekiz bin üç yüzler çıkacak arkadaşlar ve ardından yirmi, yirmi sekiz bin yedi yüzleri bir kere daha deneyebiliriz. O zaman fiyat buraya geldiğinde bir kırılım bekleyeceğiz arkadaşlar. Olur da fiyat yukarı kırarsa retest ardından long denenebilir. Fakat ben yukarı kıracağını zannetmiyorum. Çünkü günlükte ve üç günlükte önemli negatif uyumsuzluklar var. Yükselse bile ben düşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu bölge kırıldıktan sonra yirmi altı bin beş yüzlere bir deneme gelecektir. yirmi altı bin beş yüz kırıldıktan sonra retest gelirse bu sefer yirmi beş bin üç yüz deneyeceğiz ve yirmi beş bin üç yüzden artık tekrardan yukarıya longlar denemeye başlayacağız. Çünkü temel anlamda Bitcoin halving'i yaklaşmaya başladı.
Ama on beş binden gelen sert yükselişimizin bir düzeltmesini yapma vakti geldi arkadaşlar. Bakın burada dolar endeksinde de geçen sene Mayıs'tan beri oluşturduğumuz en güçlü desteğe gelmiş durumdayız. Buradan dolar endeksinin yapacağı bir sıçrama Bitcoin'de bize geri, geri çekilmelere sebep olabilir. Ayrıca arkadaşlar bugün çok önemli, her ayın ilk cuma günü açıklanan kriptoları, hisse senetlerini, forex'i, altını, doları, petrolü her şeyi çok yakından etkileyen tarım dışı istihdam verisi var arkadaşlar. Veriye kısa bir zaman kaldı. Bu veri bizlere A B D ekonomisinin gücü hakkında öngörü sunuyor arkadaşlar. Verinin beklentinin üzerinde gelmesi dolar endeksini güçlendireceği ve kriptoları bir adım geri çekebileceği yönünde olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda işsizlik oranında beklentinin altında gelen bir işsizlik A B D ekonomisini daha güçlü göstereceği için dolar endeksini tekrar yukarı atar ve kriptolarda bir geri çekilme yaşayabiliriz arkadaşlar. O sebeple bu iki veriyi çok takip etmenizi öneririm. Her ayın ilk cuma günü açıklanır bu veriler. Çok iyi takip edilmelidir. Sabahtan beri Bitcoin'de olan yüz bin doların üzerindeki işlemlere bakıyorum ve neredeyse alım işleminin hiç yok arkadaşlar. Bakın satışlar ne kadar hacimli, ne kadar çokken alımlar çok daha az. O sebeple piyasalarda Bitcoin'i balinalar satıyor arkadaşlar. Biz de birazcık daha dikkatli olmalıyız. Ben işlemlere girmeden önce her zaman net pozitif hacim akışına bakıyorum arkadaşlar. Son bir günde piyasaya para girişi olsa da son dört saate baktığımda para girişi oldukça az ve bu para girişleri Bitcoin'e girmiş, Ethereum'a çok yok. Bakın ne kadar hacimsiz. Normalde Ethereum'da, Bitcoin'de, Ripple'da çok güzel girişler görürüz. Fakat şu anda arkadaşlar herhangi bir giriş yok piyasaya. Piyasa çok sakin ve veriyi bekliyor. O sebeple uzun vadeli grafiklerde bir düşüş beklediğimiz için gelecek veri de düşüşü desteklerse yirmi altı bin altı yüz yirmi altı bin altı yüz desteğini test edebiliriz ve buralardan güzel longlar yakalayabiliriz arkadaşlar. Bitcoin grafiğine on beş dakikalıkta baktığımda ise uzun zamandır alçalan tepeler yaptığımızı görüyorum ve yoğun takas seviyesi olarak yirmi yedi bin dokuz yüz on dört seviyesi karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Bu bölge altında ilk desteğimiz yirmi yedi bin sekiz yüzler, yirmi yedi bin sekiz yüz on iki ve yirmi yedi bin sekiz yüz kırk arası takip edilebilir. Buranın da altında zaten yirmi yedi bin beş yüz elli, yirmi yedi bin altı yüz ve daha altında yirmi altı bin altı yüz seviyesi bulunmakta arkadaşlar. Olur da düşen tepeler kırılır ve buradan yukarı doğru bir tepki gelirse arkadaşlar yukarıda takip edeceğimiz nokta, ilk nokta yirmi sekiz bin yüz kırk üç seviyesi ve daha üzerinde yirmi sekiz bin üç yüz seviyesi arkadaşlar. yirmi sekiz bin üç yüzde geçersek bu sefer yirmi sekiz bin yedi yüzleri deneyeceğiz. Ama buralar bizler için şu anki konjonktürde satış fırsatı olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bu bizim kripto kampı işlem kanalımız, V I P işlem kanalımız. Burada kendi işlemlerimizi paylaşıyoruz. Son bir haftadır sadece bir tane stop olduk. Onu da dün yaşadık. Çok kısa bir stoptu. Onun dışında bütün işlemlerimiz kar aldı. Maşallah nazar değmesin, stopsuz ilerliyoruz. Resmen bu piyasada para dağıtıyoruz arkadaşlar. Hepinizi kanalımıza bekliyoruz. Kanalıma katılmak tamamen ücretsizdir. Yorumlara ve açıklamaya bıraktığım linklerden tüm kanallarıma lütfen katılın. Herkese bol kazançlar dilerim.